Kahvenin hazırlanması tabii çok detaylı bir süreç. Çiğ kahve çekirdeğinden başlıyor bütün hikaye. Çiğ kahve çekirdeğinin işlenmesi ve pişirilmeye hazır hale gelmesi pek çok aşamadan geçiyor. İlk yapılan iş kahveyi kavurmak, ham çekirdeği kavurmak, daha sonra soğutmak, öğütmek, öğütülen kahveyi daha sonra toz haline getirmiş kahveyi saklamak pişirilene kadar, sonrasında da onu pişirip hazırlamak ve sunmak. Tabii bütün bu aşamaların her biri aslında bir ustalık isteyen bir iş. Ve her bir aşama için kullanılan alet, edevat, araç, gereç de kendine has özelliklere sahip. Geleneksel olarak Türk kahvesinin hazırlanması bütün bu aşamalardan geçerek gerçekleşiyor. İlk kavrulma aşaması tabii çok hassas bir aşama. Tabii bugün de endüstriyel bir şekilde yapılıyor bu iş ve hakikaten çok hassas bir süreç olduğunu belirtiyor uzmanlar. İşte derecesinin, zamanının ayarlanması, çekirdeğin kavurma kıvamının ayarlanması önemli. Geleneksel yöntemle yapıldığında bu nasıl yapılıyordu? Kavurma tavaları vardı. Aşağı yukarı bir avuç büyüklüğünde ateşin üzerine, közün üzerine sürülen kavurma tavaları. Kahve çekirdeği bunun içerisinde işte bazen bir kaşıkla eşit bir şekilde hareket ettirilerek ateşin üzerinde kavrulurdu. Bir başka yöntemde, yani aynı yöntemin kullanıldığı farklı kaplar da görüyoruz. Ateşin üzerine yerleştirilmiş bir silindir, hazne içerisine konan çekirdeğin bir kol vasıtasıyla döndürülerek ateşin üzerinde eşit bir şekilde kavrulması. Bu da kullanılan bir başka yöntem. Tabii burada e, anahtar konu şu, yani Türk kahvesi bir kere bütün bu araç gereçlere baktığımız zaman Türk kahvesinin hep taze ve anlık hazırlanma için kavrulduğu ve çekildiği ve hazır hale getirildiğini görüyoruz.